Zeliş? Serap.
Hı?
Serap canım. Serap, Zeliş nerede?
Hı.
Serap. Serap.
Hilal Hanım.
Zeliş nerede Serap?
Ne oldu bana?
Kalk gel. Gel seni şöyle oturtalım. Sarıl bana. Hadi gel.
Ah.
Gel. Serap ne oldu? Zeliş nerede? Hayatım bana bak lütfen. Serap.
Kapı çaldı. Bir, bir adam geldi. Uzun boylu, gözlüklü, garip bir adamdı.
Allah kahretsin. Savaş.
Ben ne olduğunu anlamadım.
Alo Nevzat. Benim eve hemen bir destek ekip gönder. Çok hızlı lütfen. Zeliş yok. Evet ambulans da gelsin acil. Hadi lütfen.
Şey, Hilal Hanım, Zeliş'e bir şey yapmaz değil mi o adam?
Hiçbir şey yapamaz. Hele bir kılına zarar versin var ya onu diri diri yakarım ben. Burada bekle, ambulans gelecek tamam mı hayatım?
Tamam.
Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Bak sana neler getirdim. Çikolata yer misin?
Ben babamı aramak istiyorum.
Kusura bakma, onu yapamıyoruz. Ama eğer uslu durursan belki seni dedene götürebilirim.
Benim dedem mi var?
Varmış. Vallahi biz de yeni öğrendik. Hadi suyunu iç. Tuvaletin gelirse şu arkada, tamam mı?
Beni öldürecek misiniz?
Yok canım. Seni neden öldürelim ki?
Daha önceden o gözlüklü adamı görmüştüm. O çok kötü birisi.
Savaş Bey onun adı. Aslında o kadar da kötü birisi değil. Tanısan sen de seversin. Bir şey istersen yine haber ver, tamam mı?
Nasıl geçiyor?
Korkmuş sadece.
Normal.
Hurdacıyı arayayım mı? Ne zaman teslim edeceğiz kızı?
Hiçbir zaman.
Nasıl yani? Kızı teslim etmeyecek miyiz? Peki ya anneniz?
Kızı götürdüğümüz an önce annemi, sonra beni, sonra seni öldürecektir. Biliyorsun değil mi?
Bir anlaşma yaptık sanıyordum.
Adamı tokatladık Suat. Sence hurdacı kendisine elli milyon tokatlamış birinin peşini bırakır mı?
Tanıdığım hurdacının canını al, parasını alma.
Aynen öyle. Fırsatını bulduğu an bizi öldürmeye çalışacak.
Nasıl olacak peki? Ne yapacağız bu kızı?
Annesine vereceğiz.
Benim anlamadığım Savaş niye Zeliş'i kaçırıyor ki? Bir derdi varsa bizimle çözebilir. Yerimizi yurdumuzu biliyor neticede.
Cesaret edemez o şerefsiz.
Yok yok. Bu Savaş'ın işi değil. Bence bu kesin hurdacının işi.
Sen bunların araları kötü dememiş miydin Nevzat?
Ya orası öyle de en son adamı doğramak için elinden geleni yapıyordu bu. Anlamadım ki. Mehmet İnce'nin haberi var mı?
Hayır yok. Bana bak olmayacak da. Yani şu an onun bünyesi bir delilik daha kaldıramaz. Ben hiç kaldıramam Nevzat.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Ya bak benim şu an bunu düşünecek halim yok, görmüyor musun?
Doğru. Yani adamın yerini biliyordu ya. O yüzden dedim. Eğer bu hurdacının işiyse...
Savaşı bulmadan Nevzat bunların hepsi boş bilgi.
Ulan şerefsiz. Ne istedin ufacık kızdan be? Bir derdin varsa gel bizimle çöz değil mi?
Alo? Maraşlı'nın ya da Mehmet İnce'nin eski eşi Hilal Hanım'la mı görüşüyorum?
Savaş?
Sesimi bu kadar çabuk tanıman şaşırtıcı.
Kızım nerede? İyi mi?
İyi, kendisi burada gayet iyi.
Kızımdan ne istiyorsun? Bir derdin varsa benimle halletsene. Onu niye aldın?
Aslında çok garip değil mi? Her şey kızının vurulmasıyla başlamıştı. Belki de şimdi kaçırılmasıyla bir son bulacak.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Her şeyi anlatacağım. Şimdilik senden tek isteğim yalnız gelmen.
Tamam. Neredesin söyle.
Konumu atacağım sana. Eğer yalnız gelmezsen kızını öldüreceğimden bir şüphen yoktur herhalde.
Yalnız geleceğim dedim, tamam.
Ne diyor? Ne istiyormuş?
Manyak işte. Tekrar arayacakmış. Sadece kızımı kaçırdığından haberim olsun istemiş.
Sanki bilmiyoruz biz. Hayır yani kafamdaki o şapkayla gözlükle nasıl tanınmayacağımı düşünüyorsa artık.
Nevzat, sen beni burada bekle, ben bir ofise uğrayıp geleceğim, tamam mı?
Haber alırsan haber ver bana.
Tamam.